Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Meryem'le birlikte yeşile dokunmama oynuyoruz. Evet. Meryemciğim.
Evet. Yeşile dokunursak bu arada direkt kaybediyoruz.
Yani video bitiyor.
Ee, ya neyse. Bir şey söylemek istiyorum. Bak Buğlemciğim lütfen. Ee, arkadaşlar bu arada e, eğer yeşile dokunursak video direkt bitiyor. Direkt bitiriyoruz.
Direkt bitiriyoruz.
O yüzden Buğlem ne olursun yeşile değmeden çok dikkatlice eline kontrol et. Bak ben zaten bu oyunun kralıyım. Ben el kur, yani el kursu değil de el kontrol etme kursuna gitmiş insanım. Lütfen.
Tamam. Arkadaşlar benim şu küçücük yeşiller var ama onu saymıyoruz. Çünkü minnacık yeşilden bir şey olmaz. Bir de o açık yeşil, böyle normal yeşil değil. Fosforlu yeşil.
Yes.
Onu saymıyoruz. Onu saymayın yani. O zaman videomuza geçelim.
Ha, evet olur. Dur deme.
Arkadaşlar buradan şimdi gideceğiz. Şu arkadaşımıza kabul edin. Her arkadaşı kabul edeceğim dedim size. Şimdi arkadaşlar çok zor bir yere geldim. Ben düşebilirim. Ay! Ben yavaşça gideceğim. Allah! Değiyordum, değmedim. Arkadaşlar değmedim. İnşallah değmedim. Video bitmesin burada arkadaşlar.
Arkadaşlar videoların hemen bitmesi.
Burada video biterse <laughs> çok fena. Tamam, değmedim, değmedim, değmedim. Değil mi? Değmedim buradan. Değmiyorum, değil mi? Değil mi?
Ha, evet. Ha, evet evet atla hadi buradan atla.
Heh.
Direkt atla. Aferin.
Arkadaşlar bu eli de kazandık arkadaşlar.
Ya.
Çok zordu bence. İlk tur.
Ay ya, ya değiyordum.
O zaman biz arkadaşlar zorlu bir yere gidiyoruz aynı şekilde. O zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi zorlu bir yer daha bulduk. Evimize gideceğiz. Şuradan böyle benim evim şuradan.
Ne yapabiliyor muyum?
Ha?
Hile var mı?
Hile yani var olabilir. Arkadaşlar hile yok.
Tamam o zaman. Kullanıyorum. Ay! Video bitmedi, video bitmedi. Susun, video bitmedi.
Arkadaşlar değmedi bu lem.
Zıpladım orada. Tamam.
Değmedi bu lem.
Durun.
Arkadaşlar değmedi bu lem. Değmedi.
Zıpladım arkadaşlar. Durun.
Gerçekten değmedi arkadaşlar.
Bakın gerçekten.
De gerçekten değmedi.
Neyse o.
Gerçekten. Çok ucunda kaldı değil mi? Minnacık kaldı. Ben ne yapsam şimdi evime? Evim şurada. En uçta, en ucu koymuş.
Burada.
Benim evim şurada. Ben nasıl gideceğim evime? Arkadaşlar, arkadaşlar bu çok...
Ben rahatlıkla. Anasını ben nasıl gideceğim?
Ben nasıl nasıl gideceğim? Arkadaşlar burada bir hile olsun arkadaşlar.
Hemen kaykayıma biniyorum.
Ben arkadaşlar ben bunu alacağım ve riske gireceğim.
Hemen kaykayıma biniyorum. Evime giriyorum. Kankam hemen benim evime gelmen lazım bir.
Ne oldu? Sen
Gel gel çabuk gel arkadaşlar.
neredesin?
Gel çabuk gel.
Evin senin ha şurada, tamam geliyorum. Kavga ediyorum.
Çabuk gir bak.
Dedik adam. Kanka ay arkadaşlar şu an ben bunu kullanacağım. Geldim kanka, ne oldu?
Kanka benim evimin duvarları
Ne?
yeşil.
Değdi mi?
E, değmedim. Benim evimin duvarları yeşil kanka.
Oo.
Ben bir tane oda yapmıştım ya. O odayı hatırlayacaksınız arkadaşlar. Dur. Kanka gelsene.
Kanka dur, nasıl geleceğim? Arkadaşlar bu çok zor el oldu yani, imkansız. İmkansız değil. Değil.
Uçarak gel.
İmkansız arkadaşlar. Tamam. İmkansız arkadaşlar. Bismillah.
Gel uçarak gel oğlum işte.
Hayır olmuyor kanka, dur. Geleceğim yanına. Nasıl çıkacağız sonra?
Kanka gelsene.
Girdim.
Dur geliyorum.
Evet arkadaşlar, Buğlem'in evinin duvarları yeşil.
Gel kankam, evet sakın değmeden. Burada birazcık dolanalım mı? Bu oda bir bizim olsun.
Oo.
Arkadaşlar burayı hatırladıysanız.
Hatırlayanlar var mı arkadaşlar?
O videomuzu izleyenler bilir. Sakın şuraya delme. Değme yani. Delme değil de. Hayır kenarları.
Arkadaşlar burada bu ara çok yeşil var.
Evet.
Ay, her şey yeşil burada.
Arkadaşlar.
Tamam bu kadar yeter arkadaşlar. Çıkıyoruz.
Hayır hayır çıkmıyoruz. Gel, gir lan buraya. Hayır. Arkadaşlar benim bak bu, bu burası da şey olmuş. Burası nasıl böyle oldu? Perdeleri mi kapattım?
Değmedin değil mi? Şuraya geldim. Ben değdim sandım.
Dedim de.
Kanka buradan geçemeyiz.
Arkadaşlar çıkalım burada.
Çıkalım bence de. Çok yeşil var arkadaşlar. Tamam ben yeşillerden çok yavaş.
Ana e, ne? Ben direkt şöyle geçiyorum.
Oh! Oh geçtim. Değmedim. Hadi gidelim.
Hadi ne olur ne olur ne olur ne olur değmesin, ne olur değmesin, ne olur değmesin. Ne olur arkadaşlar, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Yükleniyor.
Yok yok değmez. Zaten şu an nerede olduğumu ben görüyorum kanka.
Arkadaşlar ben geleceğim. Benimkisi bekliyorum. Çok uzun sürecek. Yani bazen uzun sürüyor. Geliyorum. Arkadaşlar bug'a girdi bizim. Benim bug'a girdi. O yüzden oyundan çık, gir çık yaptık. Ama o onu da yapıyoruz. Yani yapmış sayıyoruz. Çünkü yani girdim bölümün evine. Çünkü arkadaşlar imkansız. Neyse öbür yeşil değmeye geçelim. Arkadaşlar şimdi eve yeşil parkur yaptık. O zaman hızlıca girelim. Çok merak ediyorum parkuru. Ben de görmedim. İlk önce yeşille karşıladık. Arkadaşlar bu arada bu da yeşil. Yani mavi yeşil işte. Oy arkadaşlar, oy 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 maşallah maşallah. Bu arada ben yapmadım bunu, Buğlem yaptı.
İşte.
Bizim parkurumuz bu kadardı arkadaşlar.
Bana acele, bana acele et, acele et dediği için bu kadar yapalım.
Arkadaşlar parkurumuz biraz küçük olabilir ama geçebileceğimiz parkur yapmaya çalıştık. O yüzden böyle oldu. Güzel bence. O zaman öbür öbür
Bu iş dur.
evet. Ne diyeceksin kankişkom?
Durdurdun mu?
Dur bekle kanka. O zaman öbür şeyimize geçelim. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada bunu seri haline getiririz. Çok izlerseniz. Ve en zor aşamamıza geldik. Burası. Arkadaşlar yani burada en zor aşama.
Geçiyorum ben.
Çok <laughs> zor yani değil. O kadar zor ki.
Geçiyorum.
Ben geçemedim Buğlem. Ben değdim.
Ben geçtim.
Ben değdim her. Ben değdim vallahi. Buğlem geçti. Buğlem kazandı. Bravo.
Evet.
Ben kaybettim zaten ben.
Artık gidebiliriz. Artık gidebiliriz.
Evet artık değebiliriz arkadaşlar. Gel Buğlem yanıma. Şurada gel. Yanıma gel. Gel. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu arada bunu dediğim gibi seri haline getiririz. Yani çok izlensin. üç yüzü geçsin. Seri haline getireceğiz. Sarı falan, kırmızı falan. Artık gideceğiz ve en zor renkleri seçeceğiz arkadaşlar. Değil mi Buğlem?
Evet.
Sizler için. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.